Selamlar arkadaşlar. Şimdi geldim salonumdayım, benim salonumda. Birçok insan zannetti ki ben Londra'da kumardan kaybettim spor salonumu. Bir sürü lak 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 dedikodular yapıldı benim hakkımda. Ya arkadaşlar, ben bütün hayatımı verdim ben bu spor salonuna. Sen zannedin ben aptal mıyım da kumar oynayacağım da spor salonumu kumardan kaybedeceğim. Yok. Tamam. Döviz patladı. Bir sürü şeyler çıktı başıma. Dedim ben bu salonuma takviye yapacağım. Çünkü ben bu salonumu sürdüreceğim. Yani benim amacım yani spor salonumu, ailemi ve her şeyin geleceği için uğraşayım. O yüzden göstereceğim size biraz ufak değişiklikler yaptım spor salonuma. Ve gel gösterelim sana, size. Okey. Şimdi görüyorsunuz buraya yeni bir resepsiyon yaptım. Işıklar mışıklar burada. Yüz okuma cihazı yaptım. Gördüğünüz gibi. Burası daha bitmedi. Bitecek ama vitamin bar yapacağım ileride. Burasını bacak, burası stüdyoydu. Stüdyoydu burası. Ama yıktım stüdyoyu. Oradaki stüdyo vardır. Oraya ambardı. Stüdyo yaptım orayı. Çok güzel bir stüdyo yaptım. Ve böyle. Biraz şey yapıyorum burada. Daha bitmedi bu. Ressam çiziyor, çiziyor. Songül Hoca antrenman yapıyor. Songül Hoca antrenman bitti yapıyor. Serbest ağırlıkları bu tarafa koydum. Eskiden bacak bölümüydü burası. Yer biraz büyüdü. Burası kardiyo bölümümüz. Kardiyo bölümümüz. Ya. Yani salon bayağı genişledi yani. Genişledi yani.
Bak, spa var burada. Spa. Burası hamam odası, buhar odası, gurur sauna, İsveç sauna, İsveç hamamı ne boksa. Masaj odam. İki tane masaj odam vardı ama bir tanesini yıktım. Ve onun yerine stüdyo yaptım. Büyük, daha büyük bir stüdyo.
Bizi de çek Hakan. Baksana öyle arkadan değil lazım önden gidersin.
Bunlar karın bu bölge daha bitmedi. Bu bölgeyi yapıyoruz. Burası gördüğün gibi stüdyo. Burası şey yapacağım. Burasını vitamin bar yapacağım. Vitamin bar ve sporcu yemekleri olacak burada. Tavuk pilav, klasik şeyler. Hazır yemekler vücutçular için hazırlayacağız. Bir sürü smoothie'ler, movie'ler, kokteyl, alkolsüz. Bazen alkollü, bilmiyorum. Neyse. Evet. Burası iyi oldu ama ha, bacak bölümü, burası bacak öyle. Küçük yani butik, butik. Bu karın makineler efsanedir bu arada.
Dost kolay gelsin.
Sağ olasın bro. Hey man.
Salon harika.
Sağ olasın. Gel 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 bak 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 bak.
Yani böyle salon bu bölgede yoktu ve olmaz da yani. Yani çok teşekkür ederim. Noyanlara da Cenk Hoca'ya da.
Thank you bro. Bu arada da tişörtün çok güzel man. T-shirt görüyorsun, t-shirt man. That's what I'm talking about man. That's loyalty. That's repping. Repping 411, yeah baby. Alright. Böyle. So, zannediyorsanız ki ben battım da Londra'da çekerim. No. Ben Londra'da köpek gibi çalışırım, tamam mı? Ki iyi hayat yaşayayım diye. Ki ben köle gibi olayım, tamam mı? Ama çocuklarım kral olsun. You get what I'm saying? That's what it's all about baby. That's what it's all about. It's all about the hustle. It's all about the hard work. It's all about work. Bu dünyada ne istersen yapabilin, ne istersen olabilin. Yeter ki kafaya takasın. Yeter ki isteyesin. Tamam. Bir sürü fedakarlıklar yaptım. Siz hani kolay mı bunun için yapmak? Kolay mı? Kolay mı? Ya bak bunu inan yaptım. Bunu inan, bunu inan, bunu inan. Bunu inan yaptım burayı. Siz zannediyorsunuz ben kumarda mı kaybedeceğim bunu? Are you fucking crazy? Are you fucking mad? No.
Umarım bu motivasyon olur bazı insanlara. Herkes yapabilir, herkes başarabilir. Yeter ki çok iste, çok iste, çalış ve verir sana. Peace out.